Burun estetiği ameliyatlarında tampon kullanılmalı mıdır? Ee, burun estetiği ameliyatlarında eskiden kullanımı yaygın olan ve hastaların en çok korkutan e, kötü hikayelerle anılan bez tamponlar artık kullanılmamaktadır. Ee, onların yerine silikon veya kendinden eriyen tampon kullanılmakta ya da uygulanan özel bir dikişle hiç tampon kullanılmamasına gerek duyulmamaktadır. Ee, hangi tip tamponun kullanılacağına e, hasta ile karşılıklı olarak karar vermek uygun olur. Ee, ancak e, bilimsel olarak güvenilir, güvenilir olan e, ve benim e, tercih ettiğim tamponlar e, silikon özellikli, e, ameliyat sonrası erken dönemde nefes e, almayı sağlayan e, silikon oluklu tamponlardır. E, bu tamponların kullanımı hastanın ameliyat sonrası, sonrası e, konforunu artırmakla beraber e, ameliyat sonrası kanama, e, yapışıklık, e, kayma gibi e, istenmeyen durumlara en aza indirgenmekte e, ve çıkarılması sırasında da hasta ağrı hissetmemektedir.